Arkadaşlar özür dilerim. Oyun gitti. Ayrıl. Dur hızlıyım. Ondan sonra heh, ayrıl. Uçurma uçurma. Şarkı dinlemeyeceğim ya. Yemin ederim sıkıldım. Şarkı şarkı şarkı. Evet mi Bert mi? B. B. At beni. Alamıyorum. Nasıl bir şey alamıyor? Arkadaşlar ben betteyim. Ekte kötüyüm ve iki kişilik severim. Hatta sizin için haydi dört yapayım. Takımını seç. Gökyüzü. Üç kişi gel. Ya ben parkuru başaramıyorum. Bana ne? Dün de dur. Gel.